Günaydın, herkese mutlu sabahlar. Hepiniz yeni videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün bayramın birinci günü. Herkesin bayramı mübarek olsun. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öperim arkadaşlar. Sabah bir kalktık, evi karınca basmış. Her yerde karınca var. İnanır mısınız? Paketli şekerin içerisinde bile bir sürü karınca vardı. Paketinden çıkarttım böyle bu şekilde. Zarar da vermek istemiyorum karıncalara. Bilmiyorum bunlardan nasıl kurtulacağız. Gerçekten erzak dolabımda bile bir sürü karınca vardı arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim. Hepsi asker gibi geziyorlar. Sıraya girmişler. Burada balım vardı. Balın içi sırf karınca dolmuş. Onu şimdi Caner'e attırdım. Bir de kahvaltı yapmadık. Kahvaltılık alacak. Şimdi ben ne yapıyorum? Kahvaltıdan önce bu erzak dolabımdaki kavanozlarımın hepsini çıkartıyorum. Orayı sileceğim. Bir de karıncaları nasıl yok edebilirim? Bununla ilgili bir araştırma yapmam lazım en acilinden. Yani tipimin de kusuruna bakmayın artık. Yeni uyandım. Sesim falan böyle tam <laughs> düzelmedi. Saçım başım da dağınık. Bayramın birinci günü evimize bereket yağdı diyebilirim. Maşallah subhanallah, karınca berekettir derler. Gerçekten de ben de inanırım yani karıncanın eve bereket getirdiğine. O yüzden hiçbir şekilde zarar vermek istemiyorum. Tamamen doğal yöntemlerle gitsinler istiyorum. O yüzden şimdi ben internetten araştırma yapayım. Bir yandan da erzak dolabımı temizleyeyim Caner gelene kadar. Sonra bayram kahvaltımızı bir güzel yapalım, giyinelim. Ondan sonra tekrardan görüşürüz. Erzak dolabımı boşalttım. O sırada Caner de gelmiş, kahvaltılıklarımızı almış. Neler aldın?
İyi bayramlar bu arada. Gerçi siz bu videoyu ne zaman izliyorsunuz bilmiyorum. Tuğba ne zaman yükleyecek ama bugün bayramın birinci günü.
Evet.
O yüzden hepinize iyi bayramlar. Ben gittim fırından işte börek aldım. Poğaça aldım. Valla onlar da hakkını helal etsinler. Bayram bayram çalışıyorlar.
Evet değil mi? Fırıncılar 7/24 açıklar ya.
Evet ya, bizim burada fırın var bir tane, görüyoruz. Hiç ışıkları kapanmıyor. 7. Bunun ucuna ne oldu Tuğba?
Ne olmuş? Aa, kırılmış.
<laughs> Kesin bir icat yapıyordun değil mi?
<laughs> Bilmem. Hiç hatırlamıyorum. Ben de çayımı demledim. Erzak dolabını işte buraya çıkarttım hepsini. Şimdi sileceğim, düzenleyeceğim kahvaltıdan sonra ama karnım çok acıktı.
Bak bu poğaçayı yediğim zaman hep aklıma Özdere geliyor. Yanına da meyve suyu. Ay keşke çay yapmasaydım meyve suyu için.
Götüreceğiz götüreceğiz, tamam.
Çünkü biz denize giderken dışarıda arabada kahvaltı yapıyoruz ve hep bu poğaçadan alıyorduk. Yanına da bir meyve suyu bu şekilde geçiştiriyorduk. Orada yapıyorduk düzgün.
Bugün aile ziyaretlerini yapalım, tamam mı? Adetlerimizi yerine getirelim. Yarın da seni Özdere'ye götüreyim ben o zaman, olur mu?
Evet, bir de biz böyle hani bütün akrabaları gezmeyeceğiz. Sadece annemizin, babamızın yanına gideceğiz yani.
Ya bir de virüs falan var ya şimdi, çok sağlıklı değil arkadaşlar ya. Hani mümkünse el öpmeleri de falan yapmamaya çalışın.
Evet evet.
Hani uzun süredir aynı evin içinde yaşamıyorsanız, aynı evde karantina altında değilseniz çok fazla el öpmemeye çalışın.
Yani evet.
O şekilde önleminizi alın yani. Bayramda çünkü bu bayağı bir artacak gibi.
Evet, bir de ben gebeyim. Özellikle gebeler çok dikkatli olmanız gerekiyor.
Evet, hazırsak kahvaltı yapalım.
Hadi bakalım kahvaltımızı yapalım biz şimdi. Biz kahvaltımızı yaptık. Bayramlığımı da yıkadım, ütüledim. Sizlere göstereyim istedim giyinmeden önce de. Şöyle siyah bir elbise aldım. Bunu Bornova'dan aldım arkadaşlar ama almış olduğum butik mağazasının ismine bakmadım. Benim de huyumdur. Hiç almış olduğum mağazaların ismine bakmam. Böyle güzel giydim, denedim. O kadar tatlı oldu ki. Şimdi birazdan da giyerim, gösteririm size. Bu elbisenin altına da şöyle bir ayakkabı aldım. Halat ayakkabı. Aa, bu arada bu defteri sizlere göstermeyi unutmuştum. Hazır Mira'nın odasındayken bu defteri de göstereyim. O kadar güzel bebek anı defteri ki birazdan içeriğini gösterirken anlayacaksınız. Bu bana hediye geldi Fufuzi sayfasından. Sizler de girip bakabilirsiniz internet sitesine. Paketin içeriği bu şekilde. Bir adet defter var. Bir tane içinden şöyle bir şey çıkıyor. Bebeğimizin el ve ayak izini çıkartabilmemiz için sanırım. Tam olarak içeriğini bilmiyorum. Bu şekilde burada yapılacaklar listesi var. Ve deftere gelecek olursak şöyle hızlıca geçiyorum. Babam hakkında, işte aile ağacım, kutlama, davetli listesi, davetli listemiz bile var. Babamdan mektup, annemden mektup. Şöyle hızlı hızlı geçecek olursam annemin hisleri, birçok fotoğraf alanları var. Sizinle de paylaşmak istedim. Belki almak isteyenleriniz olur diye. Bu şekilde sandaletimiz de böyle. Elbisemin altına giyeceğim şimdi. Evet, bizim bayram kombinimiz de bu şekilde. Şöyle yakından da göstereyim. Ama lütfen saçımı görmeyiniz. Hava o kadar <laughs> sıcak ki bilmiyorum bu sıcakta nasıl salacağım. Şöyle hemen toplayıverdim. Belime kemer de taktım. Hasır bir kemer. Aslında güzel oldu ama böyle daral geldi bana. O yüzden çıkarttım. Bu şekilde bir takı takarım büyük ihtimalle. Ta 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 tam böyle. Evet arkadaşlar, biz evimizden çıktık. Saçımı tam olarak salmadım. Tepeden topladım. Caner de diyor ki ne o Japonlar gibi tependen <laughs> topluyorsun.
Ay vallahi hiç salmayacaktım ama çünkü çok sıcak var. Ben böyle nefes nefese kalmaya başladım artık. Ve 2 gündür de başım o kadar şiddetli ağrıyor ki anlatamam size. Hala daha öyle. Korkuyorum ki grip olacağım diye. İnşallah olmam da. Artık son aylarımda da grip olursam yuh diyeceğim kendime ya. Ama yapacak bir şey yok. Gene olursak Allah'tan. Şimdi öncelikli olarak kayınvalidemlere gideceğiz. Biraz orada oturalım. Sonrasında annemlere geçeceğiz. Bayramın birinci günü bu şekilde geçecek. Biz kayınvalideme geldik. Kapısı açık. Biz geldik.
Kapıyı açıp bırakmış.
Ana ne çabuk geldiniz siz.
Geldik ya. Kapı neden açık? Essin diye mi?
Essin diye vallahi
<laughs>
<laughs> İyi
yanıyorum, yanıyorum. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
bayramlar.
Beni bastırdınız.
İyi bayram.
Daha tatlı yapacağım ben. <laughs> Evet.
Ya beraber yaparız.
Bu sene bayramın çok tadı yok. Gelen giden fazla olmayacak ama siz geleceğinizi biliyorum. Nasıl olsa dedim yabancı değiller.
Evet.
Sabahleyin yapayım diye düşündüm.
Ha, son güne bıraktın tatlıyı.
Evet, evet.
<laughs>
Gelen kimse olmaz diye düşünüyorum bu sene. Kimse gelmez koronadan dolayı.
Yani gezen olmaz büyük ihtimalle.
Ha, o yüzden siz de yabancı değilsiniz artık. Çekinecek bir
Yabancı
Adettendir diyorsun.
şeyim yok.
değilsiniz.
Ondan dedim sabahtan da yapsam anca soğur zaten ha. İşte sen de ne güzel olmuşsun öyle gene.
Ya almış mıyız? <laughs> Teşekkür ederiz.
Vallahi çok güzel olmuşsun. Minnoş minnoş. Yeni başlıyorum daha işte. Malzemelerimi hazırlıyor.
Baskın yaptık yani.
Böyle. Evet.
<laughs>
Haber vermeden geldik. Kahvaltı yaptık geldik.
Evet, evet ben daha erken diye düşündüm ama maşallah siz bugün erkencisiniz. Hadi herkesin bayramı bu arada mübarek olsun.
Ne tatlısı yapıyoruz?
Kurban Bayramı hepinize hayırlara vesile olsun inşallah. Allah kimlerin ne gönlünde varsa onları nasip etsin inşallah.
Amin.
Amin.
Size de Miran'ızla beraber bir dahaki bayrama kucağınızda görelim inşallah.
Aa, seneye beraberiz.
Revani tatlısı yapıyorum ben bu bayram. Güzel oluyor bu tarif. Tekrar onu yapayım dedim. Hem hafif oluyor. İsterseniz üstüne piştikten sonra birer kaşık dondurma da ilave edip yiyebilirsiniz.
Kapı çaldı.
Bu arada kapımız çaldı. 3 tane yumurta kırıyorum. Bir bardak toz şekeri iyice çırpıyorum. Yarım bardak sıvı yağ ilave ediyorum. Şimdi bir bardak da yoğurt Tuğba, sen doldur bana bir bardak yoğurt.
Tamam.
Önce sıvıları koyup güzelce karıştıralım. Bir bardak irmik. Tuğba bir bardak da un koy. Bir tane kabartma tozu. Bir bardak da un ilave ediyorum. Malzemem hepsi bu kadar. Fırın tepsisini yağlayıp içine dökeceğim.
Tatlımız fırından çıktı. Annemin niye tatlıyı sabaha bıraktığını şimdi anladım.
5 dakikada oluyor değil mi?
5 dakikada bitti. Dökeceğim mi anne şerbetini?
Annenin her şeyleri şipşak oluyor. Çok çabuk. <laughs>
Evet, 5 dakikada revani yaptı.
Evet. Revani çıktıktan sonra bir buhara gitti. Birazcık hani ılımaya döndü. Şerbetim de biraz ılık. Ilıktan biraz sıcak. Şimdi ikisini buluşturuyorum böyle.
Oo, bol şerbetli.
Evet, bu hepsini çeker şimdi. Biraz bekledikten sonra keseceğim.
Tatlılarımız hazır. Annem yanına dondurma da ilave etti. Artık anne bana bir dilim yetmez herhalde. Dondurma da var ya.
Çok da güzel gözüküyor.
Ye gene koyalım.
Evet, yiyeyim şimdi ben bunu bir güzel.
Gidiyorsunuz mu?
Biz gidiyoruz artık.
İyi bakalım. Hadi iyi bayramlar.
Evet.
Annenlere gideceğiniz buradan.
Buradan annemlere.
İyi selam söyleyin bol bol. Size harçlık da vereyim.
Oo, bayram
Ne harçlığı kız?
<laughs> Bayram harçlığınızı da vereyim.
harçlığıymış.
Ver Tuğba'ya.
Biri Tuğba'nın, biri Caner'in.
Oo, teşekkür ederim.
Harçlıkları kaptın, hadi gene iyisin. <laughs> Hani bana, hani bana.
<laughs> Sana yok. <laughs>
İyi hadi görüşürüz bakalım.
Hadi bol bol eğlenin inşallah.
Hadi güle güle.
Biz yine yollardayız. Tatlımızı yedik, dondurmamızı yedik. Güzel geldi kahvaltının üstüne tatlı. Gerçekten revaniyi de özlemişim. Pek de güzel olmuş. Çok da çabuk yaptı annem. Eli hızlıdır böyle. Şipşak 5 dakikada her şeyi yapar. Poğaça yapar, tatlı yapar.
Bayram harçlıklarını da kaptık.
Evet, harçlığımızı da.
<laughs> Adettendir. <laughs>
Şimdi kendi annemlere gidiyoruz. Onlara da haber vermiştim geleceğiz diye. Bakalım onlar ne yapıyorlarmış. Biz annemlere geldik.
Şimdi sofrayı da kurduk.
Aynen, soframızı da kurduk.
Bayram sofrası.
Evet, ne yapıyorsun babaanne?
Herkese iyi bayramlar dilerim. Allah sağlık, mutluluk nasip etsin inşallah herkese.
İnşallah. Sen ne diyeceksin?
Ben de öyle diyeceğim. Sağlıklı, hayırlı bayramlar olsun.
Ay, utanıyor hala.
Bereketli bayramlar.
Amin. O zaman bize de afiyet olsun. Pide söyledik. Pide yiyeceğiz. Caner, ben ayran içeyim aşkım.
Bence.
Tuğba'ya ayran.
Evet. Normalde babam birinci günü kurbanını keserdi. Ama bu sene birinci gün nasip olmadı. Zaten ilk 3 günü kesiliyor değil mi?
Tabii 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 3 güne kesilebiliyor kızım.
Yarın mı keseceğim baba?
Yarın inşallah nasip olursa yavrum. Yarın alırız, keseriz hemen. Parçalarız, dağıtırız.
Babamın yemiş ağacı var arkadaşlar bahçesinde. Caner bir tane kopardı geldi. Tadı damağımda kaldı aşkım. Ne güzeldi tadı öyle.
Gel bak.
O da olmuş mu?
Bak biz böyle yiyoruz bak şimdi.
Böyle minik ama çok güzel.
İçini hiç açmayacaksın. Tuğba bunun içini yiyordu normalde. Böyle açacaksın bunu. Soyacaksın kabuğunu.
Atacaksın komple ağzına.
Bak görüyor musun? Şimdi aç ağzını, geliyor.
Oy.
Aç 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 aç.
Allah. <laughs>
<laughs>
Bal gibi.
Al bunu da. İyice doldur ağzına. Poşetini ver bana, ben sana toplayayım.
Caner çıktı tepelere. İnşallah düşmezsin aşkım. Var mı orada olanlar?
Al bakalım.
Dolu. Aa, annem de geldi.
Çok
Hoş geldin.
Geldim geldim.
Anne niye toplamıyoruz bunları? Bak ne güzel yemişler var.
Yeni yeni oluyor ya. Bak şurada da var kocaman hem de.
Al aç.
<laughs> At bakalım.
Gerçekten burada akşamı ettik. Yemeği yedik. Yemekten sonra yemiş topladık. Sonra Caner'le araba yıkamaya giriştik. Bizim arabayı da yıkamak yani o kadar zor ki kocaman yıka yıka bitmiyor. Arabayı kirli görmesin aman. <laughs> Hemen alıyor eline bezini, suyunu yıkamaya başlıyor. Öyle bayağı da uykum geldi. O kadar yoruldum ki annem de çay demlemiş. Biz arabayı yıkarken şimdi çayımızı içeceğiz. Biz gidiyoruz.
Hadi güle güle çocuğum. Hadi Allah'a emanet olun
Güle güle.
Hadi Allah'a emanet
yavrum.
Hadi kesenize
olun.
Ayaklarınıza
bereket.
Hadi yavrum.
sağlık.
Görüşürüz.
Siz de buyurun gelin.
İnşallah yine buyurun gelin.
Hadi bay bayın.
Hadi güle güle yavrum.
Yine bekleriz.
Hadi dikkat et kendine.
Geliriz.
Hadi kazası.
Annemlerden çıktık arkadaşlar. Yine harçlığımızı da kaptık.
Harçlıklarımızı aldık bugün. <laughs>
Vallahi ha, bir yere mi gitsek ne yapsak, harçlıklarımızı aldık. Ha, nereye gitsek?
Luna Park'a gidelim aşkım.
<laughs> Değil mi?
<laughs> Küçükken öyle yapardık ya, harçlıklarla Luna Park'a giderdik biz İzmir'de.
Ben de bakkala giderdim hemen. Bir şeyler alırdım.
Bakkalda ne alırdın?
Cips alırdım, işte meyveli yoğurt alırdım. Şimdi biz eve gelmek üzereyiz. Evin yakınında olan Aşık Veysel Parkı var. Orada yürüyüş yapacağız. Ben dedim ki Caner'e mahallede yapalım. Ama Caner
Düz ayak, ben ondan seviyorum burayı ya.
Aşık Veysel Parkı'nı istedi.
Güzel, zaten size daha önce göstermiştik. Güzel doğrusu. Gece yürüyüşleri güzel oluyor yani. Sakin zaten gidince görürsünüz, çekeriz.
Evet. Aynen. Şimdi oraya gidiyoruz. Sonra eve geçeceğiz. Burası o kadar güzel bir yer ki akşamları daha da bir güzel oluyor. Burada bisiklet de kiralayabiliyorsunuz.
Piknik yapanlara bak.
Piknik yapanlar var, çiğdem çitleyenler var, yürüyüş yapanlar. Çok güzel bir yer burası. Oh vallahi hayat size güzel, kızlar erkekler. Baksanıza şunların güzelliğine. Caner'e dedim ki, aa dedim bunlar şu dedim ördeklerin dedim babası herhalde. O meğersem kazmış. Kaz değil mi?
Hadi yürüyelim artık birazcık.
Bakın böyle bir sürü. Miral'in dolunca buraya getireceğim. Bayılır ördeklere. Çok güzeller. Biz şimdi yürüyüşümüze başlıyoruz artık. Evet, bugünümüze eşlik ettiğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup videomuzu da beğenirseniz çok mutlu oluruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.